Evet gençler, Crysis ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Ee, laboratuvar faresi bölümünde kalmıştık. Yani öyle yazmıştı yazı.
Be, laboratuvardalar. Onlar bir şey bulmadan önce oraya girmek zorundasın.
Hı hı.
Sana güveniyorum.
Depoya gir.
Ha?
Tamam.
Eminim orada biri var.
Bunu öldürmeyeceğim. Buradan gidemiyor muyuz? Gidemiyoruz. O zaman mecbur gideceğiz. Güle güle dostum.
Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor. Tüm birimler. Ofisin görüldüğü teyit edildi.
Güle güle dostum. Adam vuruldu, adam vuruldu. Yalnız direkt aksiyona daldım da ben. Dalmayacaktım abi. Bir anda böyle şey olduk. Kardeş sakin olun ya. Geliyor bir tanesi. O da havaya uçtu. Onlar da havaya uçtu. Tamam. Kaldır kafanı. Evet. Hepiniz öldünüz mü? Şöyle bakıyorum. Hepiniz değil. Soldan biri sıkıyor. İnatla. Aha. Öleceğim. Silahta mermi kalmadı lan. Geberin. Adam vuruldu. Ya sen. Oha. Buraya attı lan. Mermi hazırlıyor gençler. Öl lan.
Yürüyüş sesi değişiyor ha. Dur abi. Silahlar alayım da. Tamam mı? Silah. Almadım, silah var mı? Şimdi gizli gidecektik güya. Herkesi temizledik. Çok güzel. Bak bak. Yapma be. Dostum ben bir profesyonelim. Arkada biri kaldı. Kalsın o. Gizlenelim. Buralarda kimseler yok gibi. Şu içeride ne varmış lan? Kayıt aldık da burada bir mermi mermi varsa alalım ha. Vallahi buldum. Doluymuş ki benimki. Go. Tamam. Merhaba. Tamam. Aha. Lan. Nereye? Şşş, ne haber? Bak bak. Öleceğim. Nerede o? Lan sen bir bir dur lan, bir dur. Bir dur lan. Tamam. İçe nasıl sızacağım? Gördüm.
Yanlış alarm. Ha? Zümrüt aldı. Dikkatli olun, gördük. Prophet binada ve size doğru geliyor. Yürü. Bak.
<laughs>
Adam vuruldu.
Her yer temiz.
Şimdi yukarı çıkmamız gerekiyor sanırım. Ha, kendi kendine çıkıyormuş.
Heh, tamam. Seni güvenlik kamerasında gördüm.
Tesadüfen buldum ha.
Bak, yukarıda tam üç adam var. Bir şey bulmadan önce onları temizle.
Tamam.
Görünüşe göre aceleyle fırlamış.
Susturucu takamıyorum bunu. Lan bu e, silahları e, craft etmek şeyi daha kolay daha. Crysis birde. İki de daha zor gibi geldi bana.
Abi, şu mallara bir bak.
Üçünü de aldım. Tamam. E kanatları yok et diyormuş lan. Yok edildi dostum. Herhalde tamam. Gold konuşacağım lan. Konuşmuyor bu herif. Tamam, kaydı aldı. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor lan. Oha, bir şey geliyor. Lan onu nasıl yok edeyim ben? Bazuka neyin bir şey olması lazım.
Hedef görüldü. Saldırıyor.
Abi ölmüyor herif ya.
Gökbeni konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Tamam. Vallahi zor da olsa öldürdüm ha. Bir bazuka falan bir şey söyledi.
İşte her...
Aha. Allah sizi bilgi versin. Dibime gelmişler. Bombayla atın. Bomba attı.
Onaylandı. Destek lazım. Hedef menzilde. Öldü. Aramaya devam. Kesin buralarda bir yer. Derhal cevap ver.
Nerede lan o? Sizi gördüm.
Gökyüzü konuşuyor.
Tamam.
Ağır hasar aldık, geri çekiliyoruz. Az siktir, adam öldü. İyi misin?
Çıkacağım mı lan ben? Tamam. Oğlum yeter kalan lan. Nereden gideceğim? Ha geldi. Yine geldi. Bak bak. Orada orada. Tamam. Bir tane daha var. Tamam. Oha. Bak bak. Durun lan durun. Nerede lan o? Aa. Abi bitti. Silah mermiden kalmadı. Dur.
Birincil hedefe saldırıyorum.
Nerede o? Ver o bazukayı bana ver. Sen gel buraya gel. Al. Hoş mu? O hoşsa bana hoş de. Oha lan. Zaten mermi kalmadı.
Çok, çok iyi. Hala oradasın.
Herhalde buradayım.
Koordinatları giysiye gönderiyorum. Çok uzak değil.
Sanırım buradan ineceğiz.
Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı. Ayrılırken depodan çıkarmıştım. Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacaktır. Prophet, hemen çık oradan. Laboratuvarı bu şerefsizler seni yıllar dibine gömecek gidiyor.
Eski ambardaki laboratuvarda.
Doğru mu gidiyorum diyecektim. Doğru gitmiyormuşum lan. Yukarı çıkacakmışım herhalde. Çık buradan diyorsun da. Yok dayı. Yanlış.
Sel bariyerinin tam karşısında. Hadi devam.
Nereden lan? Buradan abi. Başka yer yok ya. Vallahi bulamadım ha. Yukarıda da yok. Bazuka mı sallayacağım acaba? Yok canım. Zırhı giyek. Yok ya. Kapı açacak açılırdı. <laughs> Asansör mü acaba? Dayı nereden? Yol yok.
Herhalde hiçbir şey yok. Bu da ne?
Birileri geliyor lan.
Bir şey duydum. Kontrol edip rapor vereceğim.
Yuka- Yukarı mı lan?
Burası temiz.
Dur ya dur, biz yanlış indik herhalde.
Kim var orada? Orada bir şey var.
Çıkamıyorum.
Hissediyorum. Kesin orada biri var.
Ben varım lan.
Temas yok. Kim var orada?
Çıkacak olsam inmezdim ya.
Orada bir şey var. Hissediyorum. Temiz.
Oğlum buradayım lan. Ben sizi bulamıyorum asıl.
Kesin bir şey.
Kesin bir şey var diyor ya.
Temiz. Kim var orada? Orada biri var. Ateş edildi.
Ah.
Teyit edeceğiz.
Gelin.
Kesin bir şey.
Orada bir şey mi var?
Vallahi ben varım ama.
Ortaya çıkıp kendini göster. Temiz görünüyor. Orada bir şey var, hissediyorum.
Vallahi çıktım geri yukarıya. Aha.
Adam vuruldu.
Çık kafama çık. Herhalde buradan gidecektim ben ya. Yanlış yaptım. Buradan bir yere gidecektim herhalde ben. Yanlış gittik gibi geliyor. Gerçi burada da bir şey yok ama. Deniyorum şansımı gençler. Buradan gideceğim. Vallahi bir şekilde geçtim. Ya oyunu bug'a soktum. Sokmamış da olabilirim. Tamam tamam gidiyoruz, doğruyuz. Zor da olsa bulduk. Evet, kaydettiğine göre tamam.
Orada. Bir şey gördüm. Ana hedef. Tamam. Ana hedef doğrulandı.
Nasıl görüyorsun lan beni? Adamı zorla vurduk lan. Bir an cümbüşe daldım. Açılmıyor lan. Açıkmış zaten.
Tamam, iyi oradasın. Senin için asansörü aşağı gönderiyorum.
Hadi gönder. Acele et biraz ama. Gelenler var, acele et. Çok şükür.
Hadi hadi indir beni.
Oğlum son yirmi dört saatte olup bitenlere inanamazsın.
Sen de inanamazsın. Ben Prophet değilim çünkü. Siz daha beni Prophet zannedin.
Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoluyor. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum. Prophet, oğlum gelmene çok sevindim.
Adamı sonunda buldum lan.
Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim.
Dostum ben o değilim lan.
Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum. Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temel yapı. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı. Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz.
Neymiş lan? Aa, bu bir, birinci önde vardı.
Bakalım ne?
Hatırladınız mı? Giysi analiz ediyor da ben kafam çıkarsa ne olacak?
O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Bağlantı sağlandı. Lütfen bekleyin.
Bekliyor zaten.
Sistemler devrede. Başlatma tamamlandı.
Doktor hadi bir şey yap. Ben öğrenecek bir şeydim ama benim Prophet olmadığımı.
Hafızaya giriş yapılıyor.
Acayip. Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
<laughs> Al.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin? Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Hafızama bak hafızama. Heh.
Oldu o. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu
Oğlum senin bu mamiseri kafasına sıktı adam lan. Ben ne yapayım?
bana Prophet derler.
Da ben niye konuşamıyorum?
Beni unutma.
İşte orada Prophet öldü. Gördün mü kardeşim onları?
Oldu o. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu
Şimdi tüm diyeceğim bu kadar diyor. Zaten sonra bir şey diyemezsin ki öldü. Öldü.
bana Prophet derler. Beni unutma.
Of pis vurdu vallahi.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Doktor anladın mı şimdi her şeyi?
Of, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki.
Yani. Bura ne lan?
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu.
Sen ne yapıyorsun burada?
Hay sıçayım! Prophet hepimizi kurtaracaktı.
Lan adam öldü öldü.
Askerler bizim için geliyordu. Artık sefalopodları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun.
Sen ne izliyorsun buradan lan?
Ee, sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyorlar. Hem de kalamarlar. Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü?
Bunlar ne?
Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün.
Oğlum insanlar mahvolmuş.
Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu. Bu mümkün değil.
Buraya giremiyorum lan.
Kalibre edilmemiş nanorutinler algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü yüzde yirmi bir.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nanodokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait.
Evet. Ne yapayım?
Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvetlendi.
Şu adam.
Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve ve sonra... Gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu... Bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi.
Giysi gelişmiş yani.
Yeni bir veri tabanı sanki.
Biyokod.
Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım.
Nasıl?
Ve o işi de burada yapamam.
Aha, yolculuğa çıkıyoruz valla.
İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prism. Yani şehrin diğer ucu.
Oha, gidemeyiz hayır.
Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar.
Aha.
Siktir. Nişancı! Nişancı!
Nerede lan?
Sik! Siktir!
Aha, içeri giriyor. Oo, gördüm. Ateş etmeme izin vermiyor ki.
Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Hayda.
Düşmanla temas olabilir.
Nereden geliyor lan?
Asansöre mi bineceğim? Ne yapacağım?
Yanlış alarm. Hareket kontrol
<laughs>
Adam vuruldu.
Adam vurulacak tabi. Her yerde şerefsizler.
Temas. Onu kaybettik. Siktir.
Gençler sizi temizleyeceğim, kusura bakmayın. Bir oraya böyle çekip durma. Öleceksin.
Bulun.
Ne oluyor lan?
Hedefi gördük.
Oha. Ho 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 ho. Of, onun üstüne düştü. Hayda. Gold'dan yine uzaklaştık. Sistemler devre dışı gençler. Ve karanlık. Evet. Tam Gold'u bulduklarken.
Listen, Alcatraz, I ran a spike into cell comms back there. Looks like they were going to take you to a command post at Wall Street. I know the place.
İsmimi nereden biliyorsun lan?
It's a safe bet they've got a nanosuit cradle there with deep scan capacity.
Öğrendin mi ismini?
We've got to take a look at the deep layers of your suit. The place will be sewn up tight, but there's an emergency evac tunnel built under the street. Get to the Wall Street Church. That's where the tunnel comes up. Stick to the rooftops, it'll be safer. I'm taking another route.
Hmm.
I'll meet you there.
Okey. Kapı koruyucuları. Finans bölgesi New York diyor. Evet. Yeni bir bölgeye geldik. Yeni bir görev. Tam olarak burada kalıyoruz. Diğer bölüm burada devam edeceğiz. Ee, Gold'dan uzaklaştık. Galiba sanırım tekrar Gold'u bulacağız. Veya başka bir şey. Bakalım. Diğer bölüm görüşürüz.